Arkadaşlar, ben bugün bir sürü sayıları sayıyorum.
Evet, Asya bize sayıları tanıtacak. Şimdi sayacak teker teker, birden başlayıp sırayla sayacak.
Evet, bak burada 3 tane birlerimiz var.
Tamam.
Şimdi
Bir sürü bir koymuşlar değil mi sayıların içine? Evet. Aa, bütün birleri yapıştırdı Asya şimdi. Şimdi ikileri.
Bir tane daha bir
Ha, bir tane bir daha kalmış. Onu da yapıştırdı. Evet, şimdi ikileri.
İki mi?
Evet.
İki tane.
Olsun. Ondan çok koymamışlar. Birden çok koymuşlar. Hadi yapıştırabilirsin. Evet, şimdi Asya bize ikileri gösterdi.
4.
Ön 3 gelmiyor mu? Önce üçleri yapıştırman gerekmiyor mu? Evet. Başka 3 yok değil mi?
Evet.
Ha, yok. Tamam, 4'ü de yapıştırdığına göre 5'e geçebilirsin.
5 mi?
Evet. Evet, şimdi 5'leri de yapıştırdı Asya bize.
Şimdi sıra 8.
6.
6.
Evet.
2 tane koymuşlar.
Hı hı. O 9 yaptın şimdi. Onları çevirmen gerekiyor. Evet, şimdi oldu.
Ama bunlar 9.
Tamam. 6'ları yapıştır o zaman. Evet. 6'lar şimdi.
Şimdi 0.
Evet. 7'ler.
Bir 0 yok mu?
0 bir taneymiş demek ki. Sen 7'leri yapıştır şimdi. O 8 ama onlar. Asya hiç sıralamayı geçti hepsini.
Ya.
Tamam, yapıştır hadi. Bekliyoruz seni. Evet, oldu. 8'ler de yapıştı yerine.
Bak.
Evet, onlar da 7. Şimdi bize say. Hangisi 1, hangisi 2. O E'yi ha E de gelmiş oraya. M'miş, E mi? M herhalde. Şimdi birden başla, say bakayım.
Hadi.
Ama önce bir.
Tamam, bunlar bir.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 10, 20, 18, 19.
<laughs> Tekrar Tamam. Bu harf ne harfi?
M.
Evet. 9'u göster. 9'u. Evet. 3'ü göster. Evet. 7'yi göster. 7'yi.
7 mi?
Evet. Heh, tamam. Aferin benim kızıma. Hadi bir bay bay yap şimdi.
Hayır bu.
Ha, altıları da gösterecekmiş. Göstersin.
Bu.
Dörtleri de göster.
Bu.
5.
Bu bitmedi.
Yaptın hepsini. Bittiler.
Bak. 1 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 1.
Tamam, sen şimdi bize bir bay bay yapar mısın?
Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.